Arkadaşlar merhaba. Bu laptoplarda yaşanan ekran kartı hatalarıyla alakalı bir bilgi amaçlı video çekelim dedik. Bir arkadaşımıza ait Acer elli yedi elli G serisi arkadaşlar bir laptop. Ekran kartı e, sürekli kod kırk üç hatası veriyordu. Arkadaşımız bir yere götürmüş. Ekran kartının arızalı oldu. Bunun değişmesi gerektiği söylenmiş. Tabii biz de forumlarda falan gerekli incelemeyi yaptık arkadaşlar. Sürekli e, donanım kaldır, yeniden kur, temiz kurulum yap gibisinden e, bilgiler paylaşmışlar. E, hepsini denedik arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek e, bütün yolu, bütün yöntemi e, denedik. Şu an ekran kartımız sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Kontrol panelimiz e, aktif. Bunu nasıl çözdük arkadaşlar? Bunu e, çok basit bir yöntem aslında. BIOS'u e, güncelleyerek çözdük biz bu durumu. İlk önce arkadaşlar bu G P S S e, programını indirmeniz gerekiyor. Burada mainboard bölümünde görmüş olduğunuz gibi BIOS sürümünü gösteriyor arkadaşlar. Acer versiyon bir yirmi bir. Ee, önceki sürüm neydi? Önceki e, sürümü de bir on bir'di arkadaşlar. Bu bir on bir'de biz sürekli e, Nvidia GeForce G T beş yüz yirmi M serisi e, ekran kartında sürekli kod kırk üç hatası alıyorduk arkadaşlar. E, şu an öyle bir sorun kalmadı. E, BIOS'umuzu güncelleyerek bu aygıtı e, düzgün çalışıyor hale getirdik. Bunun için e, çok forum araştırdık. E, bütün forumları, bütün yöntemleri denedik. En son elimizde kalan yöntem BIOS'u güncellemek oldu. Tabii bu BIOS güncellemenin de e, birkaç e, sorunu oluyor arkadaşlar. O da şu: eğer doğru bir BIOS güncelleme yapmadığımız zaman e, anakartı çöp haline getirebiliriz. Bunun için arkadaşlar yapmamız gereken buradan BIOS'umuzun versiyonuna ya da bilgisayar açılışta e, BIOS ekranına girip BIOS versiyonumuza bakıp hangi marka hangi modelse arkadaşlar sitesine girip oradan indiriyorsunuz. Biz buradan elli yedi elli G modelimizi yazıp e, buradan sürücü ve kılavuzlardan BIOS bölümünden bunu indirdik. İndirmeyle beraber arkadaşlar buradan e, kurulumunu yaptık. Dosyayı çıkartıyorsunuz. Şöyle beraber yapalım buradan. Bilmeyen arkadaşlarımız da en azından görsün. Biz çözdük. Çok araştırdık, çok inceledik. Günlerimizi verdik.
Ama maalesef e, forumlarda belirtilen e, yöntemlerde başarılı olamadık arkadaşlar. Buradan BIOS dosyasının içinden Windows bölümünü arkadaşlar seçtiğimiz zaman burada görmüş olduğunuz gibi BIOS'un modeli sıfır bir yirmi bir diye veriyor. Arkadaşlar bunu tıklıyorsunuz. Gelen yerde evet diyoruz. Gerekli yüklemeyi yapıyor. Burada BIOS'un versiyonunu zaten söylüyor. Şu an bir yirmi bir olan versiyon. Yeni versiyon da bir yirmi bir. Burası önceden bir on birdi arkadaşlar. Buradan tamam diyerek e, bekliyorsunuz arkadaşlar. Bekledikten sonra e, fanınız hızlı bir şekilde çalışabilir. E, korkacak bir şey yok. Sabırla bekleyin. Ondan sonra kurulum bittikten sonra bilgisayarınız kendini e, bir iki defa yeniden başlatacaktır. Bu yeniden başlatma sonrasında arkadaşlar e, isterseniz Windows'unuz açıldıktan sonra e, yeniden bir temiz kurulum yapayım, e, temiz temiz yükleyeyim diyorsanız mantıklı olur. Windows yedide, Windows onda sıkıntısız bir şekilde e, BIOS güncelleme ile arkadaşlar bunu aktif hale getirebilirsiniz. Yapmanız gereken sadece GeForce'un sitesine girip şu uygulamayı indirmek. Bu uygulamayı indirdikten sonra buradan yazılımın güncel versiyonunu bilgisayarınıza indirip sağlıklı bir şekilde kurulum yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, biz driver kurulumlarımızı Driver Booster sekiz uygulamasıyla yapıyoruz. Sağlıklı bir şekilde gördüğünüz gibi Nvidia masaüstü paneli denetim masamızda aktif hale geldi. Bu yöntemle arkadaşlar cihazınızı sağlıklı bir hale getirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.